Nisan ayı ihracat verileri açıklandı. Ülke ihracatı yüzde 0,1 artışla 19 milyar 270 milyon dolar olarak gerçekleşti. TİM tarafından açıklanan Denizli ihracatı %1 azalışla 306 milyon dolar seviyesinde seyrederken, Denizli İhracatçılar Birliği'nce kayda alınan ihracat %1,4 artışla 246 milyon dolar oldu. Denizli İhracatçılar Birliği Başkanı Hüseyin Memişoğlu, eksik iş günü ve 9 günlük bayram tatiline rağmen geçen senenin aynı dönemindeki ihracat değerlerine ulaşmamızın önemli olduğunu ifade edebiliriz. 29 Mart 2024 Cuma günü Denizli'den 37,6 milyon dolarlık ihracat yapıldığını, bu değerin 2024 yılının en yüksek günlük değeri olduğunu ve 23 Haziran 2023'ten bu yana ulaşılan en yüksek değer olarak kayıtlara geçtiğini ifade etmiştim. Bu defa 5 Nisan Cuma günü Denizli'den bir günde tam 40 milyon dolarlık ihracata imza atıldı. Nisan ayında Denizli ihracatını sektörel olarak değerlendirdiğimizde tekstil konfeksiyon ihracatının %9,4 azalışla 101 milyon dolar, elektrik elektronik ihracatının %3,8 artışla 57 milyon dolar, demir demir dışı metaller ihracatının %8,2 azalışla 44 milyon dolar, tarım ihracatının %7,4 artışla 28 milyon dolar, madencilik ihracatının ise %9 azalışla 18 milyon dolar olduğunu görüyoruz. Denizli makine ve aksamları sektörü sürdürülebilir ihracat artışıyla Denizli'nin ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyor. Nisan ayında sektör ihracatı %25 artışla 7 milyon dolar, Ocak-Nisan döneminde ise %27 artışla 30 milyon dolar olarak gerçekleşti dedi.